Herkese merhabalar. Bugün glutensiz ıslak kurabiye yapacağız. Yarım su bardağı kuru fasulyeyi bir gece boyunca ıslatalım. Ardından iyice haşlayalım. Haşlanmış hali bir su bardağı kadar olması yeterli. Ardından blender yardımıyla püre haline getirelim. Derin bir karıştırma kabına diğer kalan tüm malzemelerimizi ilave edelim. Sırasıyla bir su bardağı mısır nişastası, iki yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı Hindistan cevizi, bir tatlı kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı kadar bal veya pekmez, bir paket vanilya ve yarım paket kabartma tozunu da üzerine ilave edelim ve yoğuralım. Eğer un eksik gelirse biraz daha mısır unu ilave edebilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar da haşlanmış fasulyenin suyundan hamurumuzu ilave edebilirsiniz. Tamamen kurabiye hamuru şekline geldikten sonra yuvarlayalım ve yağlanmış borcama dizelim. yüz seksen derece fırında üzeri çatlayana kadar pişirelim. Kurabiyemiz piştikten sonra ayrı bir kapta bir su bardağı su, iki yemek kaşığı kadar da pekmez koyup karıştıralım. Kurabiyelerimizi pekmezli şerbete batıralım. Birkaç dakika kadar bekletip tepsiye alalım. Kalan şerbeti kurabiyelerin üzerine gezdirelim. Ardından Hindistan cevizi ile süsleyerek servis edebilirsiniz. Kurabiyenin tadına bakanlar kuru fasulye ile yapıldığını anlamadı ve duyduklarında ise çok şaşırdılar. Sizin de mutlaka bu lezzeti denemenizi tavsiye ediyorum. Bu lezzetten mahrum kalmayın diyorum. Glutensiz, şekersiz, unsuz, mis gibi ıslak kurabiye yaptık. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.